Her işi sevdayla yaptık, olmaz olana aşkla yaklaştık. Her kararımızda duygusaldık, İyi ki de yaptık.
Ben bugüne kadar işimi çok düzgün dürüst yaptım. İnşallah kazandıktan sonra da aynısını yapacağıma da söz veriyorum. Ve aynı zamanda da inşallah derneğe bağışlıyorum.
Bir adam var ki sözünün bir adam geliyor içimizden biri. Bir adam var ki yok ki daha iyisi. Bir adam geliyor, haberin var mı? Bir adam var ki sözünün eri. Bir adam geliyor içimizden biri. Bir adam var ki yok ki daha iyisi. Bir adam geliyor.